Yaşadığım şehirde Kuzey Makedonya'da Üsküp'te etin kilosu yaklaşık yirmi yirmi iki T L civarı. Türk lirası karşılığında ederi şu anda bu. Daha önce daha ucuzdu. Türk lirası denar karşısında değerliyken örneğin üç yıl önce bir Türk lirası on altı on yedi denar ederken şu anda yaklaşık sekiz denar ediyor. Yani on liraya eti yediğimiz zamanlar da vardı burada. Şimdi Türk lirası biraz denar karşısında değersizleştiği için yirmi T L'ye yiyoruz. Türkiye'de ne kadara alıyorsunuz bilmiyorum ama sosyal medyadan olsun market sitelerinden baktığımda fiyatın epey bir fazla olduğunu görüyorum. Kuzey Makedonya küçük bir yer. Hemen yukarımızda Sırbistan var. Sırbistan da buradan bir tık büyük. Orada da etin kilosu aşağı yukarı aynıdır. Fazla bir şey fark etmiyor. Ama Sırbistan Türkiye'ye et satıyor. Türkiye Sırbistan'dan et ithal ediyor. Böyle bir durumda söz konusu. Ben her fırsatta şunu dile getiriyorum. Türkiye tarıma, hayvancılığa öncelik verirse kendi kendine yetecek bir ülke olacağı gibi dünyanın dört bir tarafına da ihracat patlaması yapacak bir noktaya gelir. Birileri şimdi diyor soğanla, biberle, domatesle, patlıcanla mı ülke kurtulur? Ya kardeşim, Hollanda'nın toprağı Konya kadar değil ama Hollanda milyarlarca dolarlık tarım ürünü ihraç ediyor bütün Avrupa'ya, dünyanın dört bir noktasına. Konya kadar toprağı olmayan Hollanda bunu başarıyor da Türkiye mi başaramayacak? Ama Türkiye'de annesinden babasından tarla kalmış, arazi kalmış gençler bunları işlemek yerine İstanbul'a, İzmir'e, Batı'ya göç ederek asgari ücretle çalışmak zorunda kalıyor. Çünkü benim ekeceğim, biçeceğim ürün, yapacağım ürün elimde kalacak. Hollanda'daki gibi bir sistem gerçekten yok. Orada çiftçinin ürettiği hiçbir şekilde elinde kalmıyor. Tarladan da satılıyor, kooperatiflerde gelip alıyor. Hiçbir şekilde çiftçinin ürettiği ürün elinde kalmıyor. Zaten organize bir şekilde hareket ediyorlar. Çiftçisi de öyle atadan, dededen, babadan kalma usullerle hareket etmiyor. Bütün bilgi ve donanıma sahip bir şekilde bir meslek haline getirilmiş. Tamam, Türkiye'de de bir meslek. Türkiye'de meslek değil mi çiftçilik? Tarımla uğraşmak, hayvancılık. Ama onu gerçekten meslek haline getirmişler ve aşılıyorlar. Türkiye'de de var, tarım liseleri var, tarım bölümleri var, bahçe tarımı bölümleri var üniversitelerde. Ama bunu sevdirmek lazım. Bunu nasıl yapacaksınız? İlkokuldan başlayarak her okulda bir sera olacak ve tarım dersini zorunlu hale getireceksiniz.
Köy enstitüleri Türkiye'nin kalkınma devriminin bir parçasıydı. Köy enstitülerini kapatarak aslında Türkiye'yi bir üreten değil, tüketen Türkiye haline getirmeye çalıştılar. Her alanda Türkiye'nin üretime geçmesi lazım. En önemlisi de tarım alanında, hayvancılık alanında zirveye çıkması lazım. Destekler veriliyor, tamam, daha da artırılmalı, sevdirilmeli. Ve bu gençlere, çocuklara tarımı sevdirmek için direkt ilkokuldan seralar olmalı, tarım dersi zorunlu hale getirilmeli ve çocuklar ekip biçmeyi öğrenmeli. Gelin buralarda bakın, küçücük çocuklar domates yetiştirmeyi, biber yetiştirmeyi öğreniyor. İlk baştan öğretiyorlar. Herkes bahçesinde de bunları yapıyor. Yeri geldi Suriye'den patates alınmak zorunda kaldı. Böyle bir şeye Türkiye'nin ihtiyacı yok. Niye yok? Savaş altındaki, ateş altındaki Suriye'den niye patates alınsın? Türkiye üretemiyor mu patates? Yeri geldi de patatesler çöplere döküldü, soğanlar çöplere döküldü stokçular yüzünden. Yeri geldi tanzim kuyrukları oluştu. Bunları yaşadı. Bunları yaşamaması için tarıma öncülük vermesi gerekiyor. Milli ekonomiye öncülük etmesi gerekiyor. Bunların konuşulması gerekiyor. Sırbistanlarla ilişkimiz iyi olacak diye, Venezuela ile ilişkimiz iyi olacak diye oralardan tarım ürünlerinin alınması, peynirin alınması, şunun bunun getirilmesi tabii ki haklı olarak İsmail Saymaz'ın da isyan ettiği gibi çiftçilerin de tepkisine neden oluyor. Diyor ki İsmail Saymaz, çiftçilerimiz üvey evlat mı diyor. Bakın nasıl bir tweet atmış. Venezuela'dan peynir ithal edilecek. Böyle bir haber var. İsmail Saymaz da şu yorum atmış. Kars kaşarının, Erzurum cividinin ve Ezine beyaz peynirinin neyi yetmiyor ki ta Venezuela'dan peynir ithal ediyoruz. Çiftçilerimiz ve köylülerimiz üvey evlat mı? Hani diyorlar ya dolarla euroyla ne işiniz var sizin diyorlar ya. Ya yurt dışından aldığınız her şeyi siz Türk lirasıyla mı alıyorsunuz? Dolarla euroyla alıyorsunuz. Dolar arttıkça euro arttıkça bunların ederi de artıyor. Yıllar yılı bakın doğalgaz şimdi bulundu rezerve ama iki bin yirmi üç yılında kullanıma sunulacağı söyleniyor. Peki bu süreye kadar hala dışarıdan alınmaya devam edilecek. E dolar arttıkça, euro arttıkça dışarıdan ithal edilen her şey biraz daha pahalıya gelecek. Kozmetik ürün alıyorsunuz, pahalı geliyor. Yurt dışından bir ilaç getiriyorsunuz, pahalıya mal oluyor. Yurt dışından bir ürün alıyorsunuz, pahalıya mal oluyor. Bunlar yükseldikçe her şey pahalıya mal oluyor. Bunu azaltmak için ne yapacaksınız? İthalatı gerekirse zorunlu olmadıkça yapmayacaksınız. İhracat yapabileceğiniz derecede ürünler yetiştireceksiniz. Kendi kendinize yetecek buğdayın ana vatanı Türkiye. Türkiye niye dışarıdan buğday ithal etsin? Bunların hepsinin konuşulması gerekiyor, dile getirilmesi gerekiyor. Özellikle muhalefetin bunu yapması gerekiyor. Bunu anlatması gerekiyor. Anadolu'yu karış karış gezmesi gerekiyor. Armağan Çağlayan'a konuşan Kemal Kılıçdaroğlu diyor ki bizim en büyük hatamız bunları anlatmamak. Hakkari'de de anlatmalıyız, Edirne'de de anlatmalıyız, Kars'ta da anlatmalıyız. Önüne set çeken mi var, seni engelleyen mi var? Git anlat.
Karış karış gez, yarın seçim olacakmış gibi Türkiye'yi turla. Ana muhalefetin başındaki genel başkan çıkmış Armağan Çağlayan'a bunu anlatıyor. Ben kızdığım zaman siz bana kızıyorsunuz. Siz niye Kılıçdaroğlu'ya bu kadar uğraşıyorsunuz diye. İktidarın karşısındaki en güçlü isim kimdir? Ana muhalefet lideridir. Dünyanın dört bir tarafında bu böyledir. Ya bizdeki ana muhalefet lideri silik kalıyor adamların karşısında. Bay Kemal, Bay Kemal, Bay Kemal dedikleri zaman iş bitiyor. Bir kere çıktı Muharrem İnce Bay Erdoğan dedi. Ne oldu? Daha yanıt gelmedi. Daha diyebildi mi Bay Muharrem diye? O yüzden ben diyorum ki ana muhalefet partisi lideri çıkıp bunları anlatmalı. Kızıyorsunuz bana. Ben otuz tane muhalefetteki milletvekilinin adını hiçbir yere bakmadan şakır şakır saymak istiyorum. Bu da nasıl olacaklar? Adamlar çalışacaklar. Bu tweet İsmail Saymaz atmayacak. Bu konuşmayı ben yapmayacağım. Onlar yapacak. Muhalefetteki kişiler çıkıp anlatacak. Yoksa bunlar ilkeli bir muhalefet yapamazsa, her şeyi anlatamazsa dışarıdan peynir de ithal edilir, buğday da ithal edilir, patates de ithal edilir, soğan da ithal edilir. Ya bunları Türkiye kendisi üretebilir ya. Uçak getirmiyorsunuz, tank getirmiyorsunuz, bilmem kepçe getirmiyorsunuz. Peynir getiriyorsunuz. Buğday almaya çalışıyorsunuz. Şeker fabrikaları kapatılıyor, özelleştiriliyor, şeker almaya çalışıyorsunuz. Çiftçinin şeker pancarı kar altında kalıyor, adam isyan ediyor. Sesini duyurabileceği mecra olarak da sosyal medyaya bu videoyu yüklüyor. Fatih Portakal sana sesleniyorum. Bunu ancak sen yayınlayabilirsin diye de isyan ediyor. O görüntüyü belki izlemişsinizdir. Çiftçinin durumu bu. Bunları konuşmak zorundayız. Türkiye'yi düzeltecek, ekonomisini şaha kaldıracak tek bir şey varsa da o da tarıma öncülük vermesidir. Kendi çiftçisine sahip çıkmasıdır. Üreticiye sahip çıkmasıdır. Gerekirse İstanbul'dan Anadolu'ya göçeceklere destek veriyorlar ya, onu daha da artırmalıdır, teşvik vermelidir. Ve ilkokuldan başlayarak bu gençlere üretimi öğretmelidir. Gerekirse köy enstitülerini yeniden açmalıdır. Hatta açılmalıdır. Kapatanlar zaten Türkiye'yi bu hale getirmiştir. Üreten bir Türkiye istiyorsak o köy enstitüsü modelini de yeniden inşa etmeliyiz. Bunları yapmalıyız. O dönemler herkes gerçekten daha bilgiliydi. Herkes daha üretkendi. Şimdi bir tüketim topluluğu haline gelmiş durumda. Niye Sırbistan'dan, küçücük bir ülkeden Türkiye et alsın ki? Venezuela'dan peynir alsın ki? Ha, ilişkilerimiz güçlensin, dünya bazında ambargo altında Venezuela sahip çıkmak adına bunu yapıyoruz diyorsanız o başka. Ama Sırbistan'da ne gibi bir problemimiz var ki? Veya Sırbistan'a hangi ülkenin bir baskısı, zulmü var ki? Ambargosu var ki Sırbistan'dan Türkiye ithal et almak zorunda kalsın. Türkiye'de hayvancılık da yapılabilir, tarım da yapılabilir. Toprakları bereket fışkırıyor. Yeryüzü cennetidir Türkiye. Bir Çukurova bir Hollanda'dan daha değerlidir. Bunları kullanmayı bileceksiniz, üretmeyi bileceksiniz. Ha yapmıyorlarsa da muhalefete iş düşüyor kardeşim. Türkiye'nin en büyük belediyelerini siz almışsınız, siz öncülük edin, siz yapın.
Ankara'da Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş çiftçiye tohum desteği veriyor. Çiftçiye destek veriyor. Halk marketlerde bunları satacağız, vatandaşa da daha ucuza satacağız diyor. Mansur Yavaş'ın bu projesini kim anlattı? Çıksın Kemal Kılıçdaroğlu bütün belediyelere, elindeki belediyelere talimat versin. Mansur Yavaş'ın bu projesini örnek alsınlar. Türkiye'ye bu projeyi yaysınlar, bunu yapsınlar. Ve C H P'li belediyeler öncüsü olsun. Elinizde büyük bir fırsat var artık. Bu fırsatı değerlendirirseniz Türkiye'de iktidar olmanızın önüne kimse geçemez. Ama anlatmasını bileceksiniz, yapmasını bileceksiniz. on yıldır ana muhalefet partisinin koltuğunda oturan bir genel başkan Armağan Çağlayan'a çıkıp da bizim en büyük hatamız bunları anlatmamamız, Hakkari'de de anlatmalıyız, Edirne'de de anlatmalıyız diyemez. Anlatacaksın.